Çok uzaklardan geldim. Ve size bu tarzınız için, bu üslubunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Ben Fransa Paris'ten geliyorum. 3. bölgesinden. Bütün arkadaşlarımızdan sizi dinliyoruz ve üslubunuza hayranız.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sizin... Evet. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Eşlerimizden de rica ediyoruz gerçekten. Benim eşim şahsen mükemmel demeyeyim ama yani demeyeyim tabii mükemmel olamaz dört dörtlük, fakat çok çok iyi bir insan.
Aferin. Aferin.
Fakat gerçekten üslubunuza hayranız. Üslup konusunda biraz daha konuşulursa çok iyi olur. Çünkü burada biraz yabancı gibi kalıp çok ikinci soruyu soramıyorum. Bir şey soruyorum, ikinciye sorduğumda <laughs> azarlanıyorum. O beni çok üzüyor.
İnşallah.
Sorumu sorayım o zaman rica.
Tabii buyurun, buyurunuz.
Şimdi son yıllardaki bir moda var aksesuarlarda, Allah Muhammed yazısı kolyede, küpede, giyside, bunları her yerde de kullanılabiliyoruz. Affedersiniz hani lavaboda diyeyim.
Evet, evet.
Acaba uygun mu değil mi? Genç, benim de çocuklarım var. Onun için bu soruyu soruyorum.
Teşekkür ederim. Güzel sorunuzdan dolayı teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Eşinize lütfen saygılarımı iletiniz.
Ona da çok selam söylüyorum. Haber verdim. Bu gece dinliyordur Fransa'da çünkü kendisi. Çok teşekkür ediyorum.
Allah sizinle olsun. Hemen kısaca cevaplandırayım. Efendim, Allah ismi Celle Celaluhu, Hazreti Peygamber'in adı, Kabe, Medine, Hilal gibi motifler var. Hani bir kısmı ilahi, bir kısmı toplumumuzun kabul ettiği motifler var. Bunları kullanmakta dinen sakınca yok. Ama tuvalette, affedersiniz, benzeri bir yere girdiğimizde o kolyenin dışarıda görünmemesi, içeride kalması uygun olur. Üzerinde elbise varsa illaki kolyeyi çıkarmak gerekmiyor. Önemli olan kapalı olması. Bizi açık olursa bizi rahatsız eder. Ya işte Allah'ın adıyla buraya girdim filan. Ama kapalı olduktan sonra o kolyeleri kullanmakta sakınca yok. Bilakis ben tavsiye ediyorum. Gençlerimize bir yani kişiliğin güçlenmesinde özellikle. Hani çok gençler var çünkü. Acaba ben hangi topluma mensubum? Sen Müslümansın. Sen Hazreti Resulullah'ın toplumuna mensupsun. Senin dinin bu. O dinin işaretlerini de değil mi? Yanında gezdirsin.
Sevgili dostlar, evet aynen o dediklerimin <clears throat> aynını tekrar ediyorum. Önemli olan dinle olan <clears throat> bağlılığınızı devam ettirmeniz, bunu içinizde de içselleştirmek, yani uyumlu hale gelmek. İbadet, taat, niyet, vicdan, ihlas, akıl ama her şeyden önce vahiy, Allah'ın kitabı, peygamberinin sözleri bizim için. Biz iman eden insanlarız. Bizim bir imani anayasamız vardır. İmani anayasa Kur'an-ı Kerim'dir. Ne demek yani? İnancımızı ona göre biz hareket ettiriyoruz ve ona bağlıyız, onu tartışmayız. O ne emrediyorsa bize onun yolundan gideriz. Sevgili peygamberin hadisleri neyi emrediyorsa onun yolundan gideriz.